Roketsan Genel Müdürü Sayın Murat İkinci'yi alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum efendim. Sayın İkinci, buyurunuz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Evet, kıymetli başkanlarım, çok değerli iş ortaklarımız, değerli basın mensupları, kıymetli mesai arkadaşlarım, hepiniz stratejik te, e, iş ortakları zirvemize hoş geldiniz, sefa verdiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kıymetli misafirlerimiz, aslında Roketsan ülkemizin roket ve füze ihtiyacını karşılamak üzere kurulmuş stratejik kurumlarımızdan bir tanesi. Bugün de çok önemli noktalara ulaştı ama bunu bizim genişletilmiş ailemizin bir parçası olarak sizlerle beraber başardık. Onun için başlamadan önce hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Çünkü geldiğimiz nokta itibariyle Roketsan sadece kendi ülkemizin gözbebeği değil, dost ve kardeş ülkelerin de aslında ürünler açısından ihtiyaç duyduğu ve desteğini hissettiği bir kurum olarak globalleşen bir firma haline geldi. Roketsan otuz beşinci yılını bu yıl kutladı. otuz beş yılda da boş durmadı aslında. Birçok başarıların altına imza attı. Bunların tabii en önemlilerini tek tek saymaya gerek yok. Ama bizler şu anda dünyanın en büyük yüz savunma firması arasında ülkemizi sekseninci sıradan başarıyla temsil ediyoruz. Ayrıca aynı zamanda Roketsan ülkemizin en büyük üçüncü Ar-Ge kuruluşu. Bu da şu anlama geliyor. Aslında Roketsan bir roket ve füze üreten firma değil, teknoloji üreten, Ar-Ge yapan, inovasyona yatırım yapan bir firma. Bizler aynı zamanda ülkemizin de sanayi kuruluşları arasında ilk yüzde yetmiş yedinci sırada ülkemizin e, gözbebeği firmalarından bir tanesi olarak da faaliyetlerimize devam ediyoruz. Görüldüğü gibi aslında bu otuz beş yılı Roketsan boş geçirmedi. Çok çalıştı, çok gayret gösterdi. Sizlerin desteğiyle de önemli başarıların altına imza attı. Ama aslında Roketsan'ın son beş yıldır en önemli stratejisi ihracat odaklı olarak büyüyebilecek bir ekosistem yaratmak. Bu ihracat odaklı olarak yapılacak çalışmaların hepsini aslında rekabetçilik ekseninde sizlerle beraber dünyada bu alanda çok önde olan firmalara rekabetçilik konusunda e, avantaj sağlayacak ekosistemiyle beraber dünyadaki global firmaların önüne geçebilmek. Bu haritada görmüş olduğunuz yeşil noktalar aslında bizim şu anda ürünlerimizi başarıyla kullanan ülkeleri gösteriyor. Ee, bu ürünlerimizin sahadaki başarısını da sizler zaten hem sosyal medyadan hem de e, şu andaki yapılan yayınlardan net olarak görüyorsunuz. Bu bize güç ve gurur veriyor. Ülkelerimizde satmış olduğumuz ürünlerimizi kullanan ülkelerimizde bize olan bağlılıkları ve bize olan saygıları artıyor. Bu doğal olarak bizim pazarımızın gelecekte çok hızlı bir şekilde büyüyeceğini ve özellikle ihracat odaklı olarak Roketsan'ın aslında büyümesine katlanarak devam edeceğinin en büyük göstergesi. Haritada görüyorsunuz kıymetli misafirlerimiz, aslında dünyanın her tarafına biz ürün satıyoruz şu anda. Net hedefimiz de bu haritanın hiç beyaz boşluk kalmayacak şekilde yeşile boyanmasını sağlamak. Bugün burada stratejik iş ortaklarımızla neden bir araya geldik? Biraz ondan bahsetmem lazım. Roketsan'ın stratejisi organik olarak büyümek değil. Yani Roketsan kendi işlerinin tümünü kendi kurumunda yapacak bir stratejiyle ilerleyemiyor. Zaten böyle ilerlerse rekabetçiliğini kaybedeceğini düşünüyoruz. Onun için aslında Roketsan'ın genişletilmiş ailesi olan, sizleri de bizlerin ailemizin bir parçası olarak görüyoruz. Bir parçası olarak beraber büyüyeceğimiz bir strateji oluşturmak üzere bugün bir araya geldik. Bugünkü aslında yapacağımız çalıştayın temel, zirvenin temel gayesi aslında beraber nasıl hareket edeceğiz, beraber nasıl büyüyeceğiz ve beraber işbirlikteliğimizi nasıl artıracağız, onları hep beraber konuşmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Neden buna ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü Roketsan'ın hedefleri büyük. Roketsan önümüzdeki yıllar içerisinde dünyanın en büyük elli kuruluşundan bir tanesi, savunma kuruluşundan bir tanesi olmayı hedefliyor. Bu konuda da çok net ve hızlı hareket ettiğimizi düşünüyoruz. Ama bunu yaparken dediğim gibi birlikte hareket ederek ancak bu hedefi ulaşacağımızı ve bu hedefte başarıyla ülkemizi temsil edeceğimizi ben kıymetlendiriyorum. Bu konuda sizlerin desteğine ihtiyacımız var.